Herkese tekrardan merhaba. Ben Lale Çorumlu ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biskrem yapacağım. Ülker'den birazcık özür diliyorum çünkü onunkinden bile güzel oluyor. Garantisini verebilirim. Ben şimdi malzemelerini sayayım. Öncelikle 150 gram kadar tereyağı, isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta, böyle bir yemek kaşığından biraz daha az sirke, 3 yemek kaşığı kadar nişasta, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, böyle yine bir çay bardağından biraz daha eksik şeker. İsterseniz bir çay bardağı da kullanabilirsiniz ama içinde çikolata olacağı için ben hamurun böyle çok tatlı olmasını istemedim. Bir paket vanilya ve yine bir çay kaşığı, bir paket değil, bir çay kaşığı kadar da kabartma tozum var. Unum burada 3 su bardağı kadar un var ama ben şu an ne kadar alacağını bilmiyorum. Yine videonun altındaki açıklama bölümüne tam olarak ne kadar olduğunu yazarım. Malzemelerin tamamına ve tarife videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabileceksiniz. Ayrıca benim blogumda lalecorumlu.com'da da hepsi olacak. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle yağ, margarin ya da tereyağı hangisini kullanacaksanız. Bir tane yumurta, sıvı yağ, yarım çay bardağı demiştim. Yine bir çay kaşığından biraz daha az sirke. Bu böyle daha gevrek bir kurabiye olmasını sağlayacak. Bunları ben şimdi güzelce elimle bir yedireceğim. Ardından kuru malzemeleri ekleyeceğim. Tabii bir de saymayı unuttum. Benim canım Nutella arası için kullanacağız. Siz isterseniz evde yaptığınız çikolata sos falan varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da diğer marketlerdeki çikolata soslarını kullanabilirsiniz. Ama ben Nutella kullanacağım bugün. Güzelce yoğuruyorum. Böyle iyice birbirine geçsin istiyorum. Bunu bu arada şu aşamayı mikserle de yapabilirsiniz. Mikserle güzelce çırpıp krema kıvamına getirebilirsiniz. Ben bugün böyle elimle girmek <laughs> istedim. Şimdi iyice böyle yağı da erittim içinde. Yani yumuşattım daha doğrusu. Hepsi birbirine karıştı. Kuru malzemelere geçebilirim. Böyle yumuşak bir hamur olacak. Ele yine yapışmayacak. Yine şu çok meşhur kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Şimdi nişastayı ekliyorum. 3 yemek kaşığı demiştim. Ardından vanilya, kabartma tozum, şekerim Bir çay bardağından biraz eksikti benimki. Bunları da güzelce bir karıştıracağım. En son unu ekleyeceğim. Gerçekten biskrem tadına ulaşacaksınız bu tarifle. Artık ileriki videolarda ikram olur, tuzlu çubuk kraker <laughs> olur. Hepsini yaparız belki. Şimdi güzelce ben bunları karıştırayım. Artık unuma geçebilirim. Unumu kontrollü olarak ekliyorum. Tamamını böyle birden içine atmıyorum. İlk önce bir yarısını alacağım. Bunu güzel bir yedireceğim. Güzelce yoğuracağım. Hamurum tamam. Böyle çok güzel. Gördüğünüz gibi elimde hiçbir parçası kalmadı. Elimi yıkamadım yani. Hiçbir parçası kalmadı. Elime yapışmıyor. Böyle elime aldığımda yapışmıyor ama böyle yumuşak bir kıvam var. Tam istediğim gibi oldu hamurum. Şimdi artık ben bunları aralarına böyle güzel çikolatamı sürüp tepsiye dizeceğim. Ardından fırınlayacağım. Çikolatamı açıyorum. Bir yandan yiyip bir yandan arasına koyabilirim mesela. Şimdi bunlardan şöyle ceviz büyüklüğü kadar diyebilirim. Ceviz büyüklüğünde alıyorum. Elimde güzelce yuvarlıyorum. Şöyle ortasını açıp buraya bir çay kaşığı kadar koyacağım ve kapatacağım. Şöyle nazik hareketlerle, yumuşak hareketlerle kapatıyorum. Her yerinde kapatıyorum ki akmasın. Ya aksa da sorun değil. Güzelce yuvarlayıp adeta bir biskrem <laughs> şekli veriyorum. Tabii ki son dokunuşumuz. Yani tam olarak benzemesi lazım. O yüzden bıçakla şöyle üzerine çizgiler yapıyorum. Bence benzedi. Gayet de güzel oldu. Biskremim hazır. Yani pişme aşamasından önceki son adımı hazır. Tepsime koydum. Şimdi hepsini yapacağım. Bundan yaklaşık bir tepsi kadar çıkacak. Sonra da fırına gireceğim.
Ben bütün kurabiyelerimi içine güzel Nutella ile çikolatayla doldurup tepsime dizdim. Güzel de şekil verdim onlara. Biskrem benzemeleri için şekilleri de bence çok güzel oldu. Şimdi şöyle şuraya dev bir tane biskrem çizelim bence. <laughs> Şimdi onun için iki tane ceviz büyüklüğünde parçayı aldım. Onu böyle güzelce açacağım. İkisini de güzelce açacağım. Biraz büyük olsun istiyorum. Bonus çünkü. Bunu da açtım. Hemen hemen aynı boylarda elimde açtım. Ve şimdi bunu kenara koyup arasına Nutella'yı güzelce yayacağım. Yani bu hizmet de ülkelerde yok bu arada. Dev biskrem. <laughs> Şimdi onu da biraz daha fazla koydum tabii. Çikolatasını. Diğer parçayı üzerine kapatıp şöyle elimle kenarlarını kapatıp sadece biraz şekil vereceğim. Tabii ki bunun da ne eksiği var değil mi biskremden? O yüzden şöyle onun da üzerine çiziyorum. Ve biskremlerim, güzel kurabiyelerim fırına gitmek için hazırlar. Onları önceden ısıttığım 190 derecelik fırında böyle çok az 15 dakika, yani 20 dakika olmaz, bir 15 dakika kadar üzerleri pembeleşmeyecek bile, böyle pembeleşir gibi olacak ve onları alacağım. Böyle çok fazla pişmelerini istemiyorum. Renklerinin de bozulmasını istemiyorum. O yüzden ben şimdi fırına gidiyorum. Kurabiyelerimi, daha doğrusu biskremlerimi ben fırından aldım. 15 dakika yeterli oldu. Dediğim gibi üzerlerinin pembeleşmesine izin vermedim. Beyazken aldım fırından. Çok güzel kokular yükseliyor yine. Hatta jumbo biskremim de burada. Onu özellikle ben yiyeceğim. Dediğim gibi yani altları bir pembeleşsin, yeterli olacaktır. Çok fazla tutmayın, çok fazla kurumasın. İlk çıktığında böyle biraz yumuşak olacak. Hiç önemli değil. O böyle soğudukça, biraz bekledikçe kıvamını alacak. Çok güzel kıyır kıyır bir kurabiye, içi de çikolatalı. Bence deneyin ve emin olun pişman olmayacaksınız. Çok beğeneceksiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa, öneriniz varsa, şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz şeyler varsa videonun altındaki yorum bölümüne ekleyebilirsiniz. Yine tarife ve malzemeleri videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabileceksiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.